Nasıl biliyorsun seni çağıracağımı? Hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsın?
İyi hocam, siz nasılsınız?
Sağ ol,
Abi nasıl bilmesin, 750. programı çekiyoruz.
<laughs> Hayır, belki Seray üst üste çağırmayı çok sever ya.
Aa, hiçbir zaman çağırmadım. Hep sıramı bilirim.
Şimdi,
Evet.
Sen bitirdin mi o işlemleri? File yaptınız mı üstündekini?
Vazgeçtim hocam.
Vaz mı geçtin kızım? Ağlama çocuğum.
Ay Betül sen ağlayınca gülesim geliyor artık ağlama tribine girince.
Yani, fakat anlamadığım bir nokta var yani. Niye Özde'yi kıskanıyorsun sen?
Özde'yi kıskanmasaydı ertesi gün mini elbise giyip gelmezdi.
Oo olaylar.
Hocam.
Ama Betül'ün bacağı benden daha ince.
Betül'ü kıskanmadığı mı var Allah aşkına?
İnce mi?
Evet hocam öyle diyor
Betül dedi ya Özde'nin bacağı da aynı.
Kalın ya. Benim bacağım en kalını. En pirzolası.
Bir şey söyleyeceğim.
Sıkıntı yok.
Bunu bilmiyorum. Özde bir şey söylemiyorsa ben karışmıyorum.
Aşkım ama bak yanlış anlama da kalın.
Sanki
Bak benim bu et kısmımız eşit. Burası ise problem eşit.
gel çıkaralım kardeşim. Gel ikimiz de rahat.
Yarın ölçelim.
Mezurayı verin.
Şu an mı ölçelim?
Aa.
Aa bacaklarını ölçüyorlar.
Göz var, bir şey var.
Ama bir şey diyeceğim.
Betül gel.
Göz var, burun var.
Gel Betül.
Çorapsız bir şekilde.
Yani Özde ile iddiası şu yönde. Aynı bacak Bilek Mini elbise haline getirin.
Bilekten bahsetmiyorum. Et parçacıklarının olduğu yerden.
Daha Gülşah ölçüyor. Mezro geldi. Gel.
Benim bileğim dünyanın en kalın bileği olabilir.
Hayatım Yukarıyı ölçüyoruz.
O değil.
Konu baktığımız zaman kimin bacağının daha ince olması. Evet.
Ben geleyim o zaman oraya.
Podyumda her şey
Uzman psikolog
Gülşah şu üst taraftan şuralardan da mini etek ölçüsü alır mısın?
Yok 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 dur şimdi.
Evet oradan da
Gel tatlım.
Bacak boyumun da ölçülmesini rica ediyorum. Her şeyim ölçülsün.
Bir dakika.
Herkesin. Umut Bey.
Bir de Betül haklı çıkarmış. Dur bir saniye.
Ay dur. Santim söyler misin şekerim?
41 burası.
Tamam.
Nereye tam Aç da
Üstü nasıl?
Bir dakika.
görem.
Ya ne yapıyorsun?
Bir dakika.
Sıkmayın Gülşah'ı.
Bilekte 24. Sana da aynısını yapacağım. Gel. Gel tatlım. 41, 24. Gel bakalım.
Bir bu eksikti.
Maşallah. Gel gel gel.
Gel.
Allah Allah Allah.
Gülşah peki şeyi de alır mısın ya? Biraz daha mini etek yerine.
Evet, Orada.
Şurayı merak ediyorum.
Ben orayı hiç ölçtürmek istemiyorum.
44 burası.
Tamam. 3 santim.
Şurayı da alır mısın?
Ay. 27,5'ta burası.
Şurayı da alır mısın?
4'er santim, 4'er santim.
Ha, gel, gel tatlım. Çok açma sen.
Sen biz alırız.
Gel. Gel sen kız gel
Bu nasıl bir işlem?
Evet ben de hiç hoşlanmadım.
57 santim yani benim belim kadar.
Yok artık. Ya siz ben nasıl zaten kısmet bulayım? Siz ne istiyorsunuz?
Ah ben neremi kapatayım ah.
Aa.
Ah buramımı kapatayım.
Dur bakayım.
Gülşah'ın
Burası da 47 santim.
57, 47 bir 10 santim.
Santim. Ama Özde korse giymiş.
Seni alkışlarla
Kiminki daha ince ya?
Neymiş anlamadık.
uğurluyoruz.
Kiminki daha ince?
Özde.
Evet bence bu konuyu kapatalım ve